Bir kez daha sıra bendeniz Sıçan'da. Şimdi size küçük çetemize liderlik yaptığım bölümü anlatacağım. İşlerin zora girdiği kanlı ve çok tehlikeli bölüm. Gardo'nun dönüşünden kısa süre sonraydı. Gün batımında onu kanalın yanında bekliyorduk. O yanımıza geldikten kısa süre sonra polisler de Beyoğlu'ya yakın ettiler. Daha konuşmaya bile fırsat bulamadan sirenleri duyduk ve mavi bir nehir gibi içeriye taşmaya başladılar. Yavaş yavaş ve sessizce gelselerdi belki de yakalanmıştık. Ama neyse ki gürültü yapmayı çok seviyorlardı ve kulakları sağır eden bir siren gürültüsüyle bir karnaval gibi girdiler içeriye. Biz de onları görür görmez mantıklı davranıp kimseye veda etmeden sadece paramı almak için yarım dakika harcadıktan sonra oradan sıvıştık. Beyoğlu çok geniş bir alan ve dışarıya çıkmanın pek çok yolu var. Bizimkileri rıhtıma götürdüm ve birlikte bir çöp mavnasına binip körfezin karşı tarafına geçtikten sonra yürümeye başladık. Gardo'nun amcalarından biri kuru gıda satan bir bakkal tanıyormuş. Biz de onun dükkanına gidip yerde yattık ve kaçak çocuklar olarak ne halt edeceğimizi düşünerek huzursuz bir uykuya daldık. Sabah durumumuz şöyleydi. Kaçaktık, polis tarafından aranıyorduk ve gidecek yerimiz yoktu. Mektup ve harita hala yanımızdaydı ve Gardo bize kitap şifresinin ne olduğunu anladığı kadarıyla anlattı. Biz de ona Zbenta'nın evinde ve içi para dolu buzdolabından bahsettik. Düşünüp durmaktan kafamız patlamak üzereydi. Yapmamız gereken şeyi nasıl yapacağımızı bulmaya çalışıyorduk. O kitaba ihtiyacımız olduğunun farkındaydık ama hiçbirimiz ne yapmamız gerektiğini bilmiyordu. O sırada aklıma bir fikir geldi. O an için en önemli şeyin güvenli bir yer olduğunu anlamıştım ve bizimkilere çok sayıda sokak çocuğunun çalıştığı ve ya da dilendiği büyük turistik alanlardan birine gizlenmemiz gerektiğini söyledim. Bu tip yerlerde sürüsüne sokak çocuğu vardır. İstasyon günlerimden sonra ben de biraz oralarda takılmıştım. Bunun üzerine dediğimi yaptık ve Buendia bölgesinde ana caddelerinin birine gidip kendimizi ucuz bir otelin yakınında iyi bir nokta bulduk. Kalabalığa yakın durmaya ve fazla dikkat çekmemeye özen gösteriyorduk. Polis Rafael'i tanıdığı için onun saçını kestim. Artık tımarhane kaçkını gibi görünüyordu. Ama hala sevimliydi. Yabancılardan dilenecek kadar hem de. Tabii o bunu yapmayı reddediyordu. Yapmak zorundasın dediğimde cevabı hayır oldu. Bu şekilde paramın yetmeyeceğini anlatmaya çalıştığım sırada Gardo çenemi kapamamı söyleyince sustum. Sonra da paramı şortumun astarına diktim. Ve bu parayla geçinmeye başladık. Sokakta yiyor, sigara içip elimizden geldiğince sert görünmeye çalışıyorduk. Biz birbirimizi aramıyor, gölgeler ardına saklanıyorduk. O geceyi diğer çocukların yaşadığı harabe bir evde geçirdikten sonra ama hiçbirimiz kendimizi güvende hissetmedik. Çocuklar bizi istasyonda yaşayanlar gibi kötü davranmıyorlardı. Çünkü gelip giden çocuk sayısı zaten fazlaydı. Ama sanırım biz üçümüz yalnız kalmaya alışmıştık. Kalabalık Rafael'i tedirgin ediyordu. Onun yerine bir çamaşırhanenin üzerinde diklemesine dizilmiş döküntü kulübelerden birine yerleştik.
Bir tabuttan daha büyük değilse de en azından kapısı ve penceresi vardı. Hem kirası da düşüktü. Başımız neredeyse tavana değecek gibi oturup fısıltıyla plan yapmaya koyulduk. Odada yaptığım bir değişiklik Gardo'yu güldürdü ama sonunda kahraman oldum. Bir odaya sıkışıp kalmak beni hep rahatsız ettiğinden, ayrıca hala uyumakta zorluk çeken Raphael'i de düşünüp bir demir çubukla çatının bir kısmını yerinden oynatıp gevşettim. Bu bizim için her ihtimale karşı bir acil çıkış olacaktı. Çünkü işlerin gitgide daha da kızıştığının farkındaydık. İçinde bulunduğumuz durum bir alev çemberinden farksızdı. Havada bile bir tuhaflık vardı. Nereden çıktığı belli olmayan bir rüzgar esiyordu ve denizin üzerine anormal bir tayfun oluşmaktaydı. Büyük bir şeyin yaklaştığını hissediyorduk. Artık ok yaydan çıkmıştı ve dönüş yoktu. Bu da bizimkiler için tanıdıklarını bir daha görememek anlamına geliyordu. Ben uykuya dalarken onlar fısıldaşıp duruyor, ne yapacaklarını düşünüyorlardı. Gece bir ara Raphael'in teyzesi ve kuzenleri için ağladığını duydum. Bir daha çöplüğe dönemezlerdi. Evlerinden ve ailelerinden olmuşlardı. Daha da önemlisi her şeyin o kitaba ve üzerinde rakamlar olan kağıt parçasına bağlı olduğunu biliyorduk. İncil'e ulaşmamız ve o rakamların şifresini çözmemiz gerekiyordu. Bu yüzden Gardo bir gün büyük bir risk aldı ve benim kirli giysilerimi üzerine geçirip kol hapishanesine kadar yürüdü. Orada bütün gün oturup görevlilerin hangi kapıdan çıktığını öğrendi. Sonra iki gününü daha orada harcayıp sağır ve dilsizmiş gibi davranarak farklı vardiyaları izledi. Sonunda aradığı gardiyanını gördüğünde de kalkıp onun peşinden gitti. Görevliyi hapishaneden uzaklaşana kadar çaktırmadan izleyen Gardo kendini göstererek adamın peşinden gitmeye devam etti. Görevli Marco epeyce bir süre yürümeye devam ettikten sonra Çin mahallesinde küçük bir çay evine girdi. Gardo gidip adamın karşısına oturdu. İçeride ikisinden başka kimse yoktu. Bu Gardo açısından oldukça cesurca bir davranıştı. Çünkü hepimiz şu görevlinin Gardo'nun kellesine ödül konduğu farkında olduğuna emindik. Tekrar tekrar üzerinden geçmiştik. Hapishane yönetimi onun Behala ile bir ilgisi olduğunu anlamış ve polise haber vermiş olmalıydı. Polis yaşlı adama ikisinin de konuştuklarını bilmek için neler vermezdi kim bilir. Cevaplamamız gereken soru şuydu. Marco'ya güvenebilir miydik? Döndüğümde bize kötü haberi verdi. Adam 20 istiyor dedi. 20.000 pesoyu kastetmişti tabii ki. İncil'in fiyatı buydu. Raphael homurdandı. Kitabın onda olduğuna eminsin. Onu bize verecek mi gerçekten? Gardo kitabın görevli olduğuna inanıyordu. Ama onu bize verip vermeyeceğini bilmediğimizden bu iş çok tehlikeliydi. Paranın yarısını alıp sonra bizi kolaylıkla ele verebilirdi. Polis Gardo hakkında bilgi elde edebilmek için ne kadar para teklif ederdi acaba? Tutuklanırsak bize ne olacağını hiç konuşmuyorduk. Çok iyi biliyorduk ki bir kere tutuklanırsak bir daha oradan canlı çıkamazdık.
Artık ben de kabuslar görmeye başlamıştım ve geceleri ağlayarak uyanıyordum. Üçümüz de küçük çocuklardan farksızdık. Ama yine de bir çetenin üyeleri gibi birbirimize destek oluyor, hiç ayrılmıyorduk. Sence kitabı verecek mi? Diye sordu Raphael 100. kez. O kadar parayı bulsak bile sence bunu yapmak güvenli mi? Gardo omuz silkti. Ya bu işi unutur ya ve sonsuza dek burada yaşarız ya da kitap almayı deneriz. 20.000 peso. Oysa bende 2000'den biraz az vardı. Eve dönüş paramı burada takılarak savuruyordum. Daha önce de dediğim gibi çok büyük bir şehrin yakınlarından dolanıyorduk. Ama bu şehrin çevresi dikenli tellerle çevriliydi. Raphael bana gazeteleri okuyordu. Her gün Zbanta soygunu ile ilgili son gelişmeler yazılıyor, olayın nasıl olduğu konusunda küçük ipuçları veriliyordu. Polis ipuçlarını değerlendiriyor ve yakında birilerinin tutuklanacağını söylüyor. Şişman adam tek kelime bile etmiyordu. Ama daha önce yaptığı yolsuzluklara dair haberler yeniden gündeme gelmeye başlamıştı. Ve o kocaman pis suratı artık hiç gülmüyordu. Haberler hep aynı şekilde son buluyordu. Aleyhindeki sonuçları hiçbiri kanıtlanamadı. Gardo bize yaşlı adam aralarında geçen konuşmayı defalarca anlatmıştı ve kime inanacağını çok iyi biliyorduk. O şişkonun parasını bulmaya öylesine istiyordum ki buzdolabından ve kamyoneti mezarlıkta durduran cesur kahyadan başka bir şey düşünemez olmuştum. Anahtarı ve cüzdanını çöpe nasıl attığını merak ediyordum. Acaba kaçarken ve çaresizlikten mi atmıştı yoksa anlaştığı birinin onu bulacağını bildiği için mi koymuştu oraya? Bu konu üzerine çok konuştuysak da bir cevap bulamadık. Sanırım anlık gelişen çaresizlikten dolayı yapılmış bir hareketti bu. Sonra da karakolda polisler onu döverek öldürmeden önce çantanın yerini öğrenmiş olmalılardı. Eğer bir gün cennete gidersem ona soracağım ilk soru bu olacak. Kahyanın orada olduğuna hiç şüphem yok. Hem de hiç. Neyse, hikayeye dönelim. Bir hafta bu şekilde yaşayıp hiçbir yere varamadığımızı gördükten sonra harekete geçmeye, Marco'nun istediği 20.000'i bulmaya karar verdim. Bir süredir bu fikri zihnimde döndürüp duruyor ama kimseye söylemiyordum. Ama düşündükçe tek yol buymuş gibi görünüyor. Raphael ve Gardo'ya Beala'ya gideceğimi, oradan bir şey alıp hemen döneceğimi söyledim. Açıkçası bana izin vereceklerini pek sanmıyordum. Deli olduğumu, bunun çok tehlikeli bir hareket olduğunu, herhangi biri tarafından görülürsem yakında polise teslim edileceğimi söylediler. Polis üçümüzün de başına ödül koymuş olmalıydı çünkü. Beala'dan ne olacağını tahmin edemiyorlar tabi. Ben de kötü şans getirmesin diye planımı onlara anlatmak istemiyordum. Yaptığım işler kendime saklamaya çok alıştığım için fikrimi onlarla paylaşamıyordum. Bunu ay sonu gelmeden önce yapmam gerektiğinde Ruhlar Gecesi daha bilinen adıyla Ölüler Günü yaklaşıyordu. O gün gelip çatmadan önce işimi halletmeliydim. Bizimkiler sadece gitmem gerek dedim. Defalarca, defalarca sonunda gece yarısı geldiğinde onlar uyurken çatıdan delikten sıvıştım. Kara Marslık gibi göründüğün zaman otobüse binmenin zor olduğunu söylemiştim değil mi? Bunu uzatsanız bile bir sinek gibi kovalıyorsunuz.
Raphael'le bindiğim sadece şanslıydım. Ayrıca onun sevimli gülümsemesinin ardına saklandım. İşte bu nedenle Beyala'ya giderken yolun bir kısmını yürüyerek, bir kısmını da kamyonların arkasına takılarak kat ettim. Şanslıydım ve şansım giderek açılıyordu. Hayvanat bahçesi yakınlarında bir çöp kamyonu buldum. Tahmin edin nereye gidiyordu? Tabii ki Beyala'ya. Hemen içine atladım. Eski evimin civarına yaklaştığımızda gözlerimi iyice açtım. Beyala'da çalışan çocuklardan biri kamyonete atlayabilirdi. Ve bizimkiler haklıydı. Eğer görülürsem orada bir ailem bile olmadığı için herhalde hemen polise ispiyonlanırdım. Ana kapıdan geçişte bir sorun olmadı. Girişte bir polis arabası duruyordu ve kapıları açıktı. Bunu görünce epey korktum. Ama polisler kapıdaki görevlileri sohbet ediyorlardı. Kaşına kaşına öylece duruyorlardı. Köpekler de hiçbir şeyin farkına varmadılar. Kamyon misyoner okulunun önünden geçti ve sanki bir taksi tutmuşum gibi tam okulun önünden yavaşladı. Çabucak atladım ve yerde yuvarlanarak binanın altına saklandım. Okul birbirine vidalanmış devasa metal kutulardan oluşuyor. Alt kattaki kutular ayaklar üzerine durduğu için saklanacak boşluklar var. Bir süre orada kıvrılıp kalp atışlarımın normale dönmesini bekledim. Etrafta kimse olmadığını görünce de kalkıp binanın arkasına geçtim. Okulun ön tarafında bir bekçi var ama geceleri sürekli uyur. Sonuçta kim okula gece girmek istesin ki? Ne çalacaklar? Bu kendi insanından çalmakla aynı şeydir. İşte ben de kendimi bu yüzden aşağılık biri gibi hissediyordum. Az sonra sadece Beyala'da yaşayanlardan değil, gerçek babasını hiç tanımayan benim için bir babaya en yakın kişi olan Peder Julliard'dan çalacaktım. Evet, çok zeki biri olmadığı ve insanlara fazla güvendiği herkes tarafından biliniyor. Ama sonuçta iyi bir adamdı ve onu çok seviyordum. Binanın kulesine tırmanmaya başladım. Alt kattaki pencerenin hepsinde panjur vardı ve geceleri kilitleniyordu. Üst katlardaki ise panjur yerine sadece metal parmaklıklar vardı. Ve ben gece içeriye girmek istediğim zaman hep bu noktayı kullanıyordum. Gerçeği söylemek gerekirse arada sırada geniş bir odada uyumak çok güzeldi. Tabi bunu alışkanlık haline getirmemeye dikkat ediyordum. Bir başka gerçekse her ay okulun kasasına azıcık para alma gibi çok kötü bir huyum olmasıydı. Bu yüzden demir parmaklarının ikisini başımın geçebileceği kadar bükmeyi başarmıştım. Ve kimse bunun farkına varmamıştı. Odaya bir gölge gibi sızıp yaşlı adamın halısına ayak bastım. Kasadan nasıl para çaldığımı merak ediyorsunuz. Pekala. Kasa bir masanın üstünde, duvara tutulmuş. Büyük bir şey değil. Zaten olmasına gerek yok. Çünkü içinde fazla bir para yok. Sanırım büyük miktarda paralar doğruca bankaya gidiyor ve burada sadece günlük harcamalar ve acil durumlar için bir miktar bırakıyorlar. Buna rağmen Bahsettiğim para 20 ya da 25 civarında olmalıydı. En azından ben öyle umuyordum. Daha önceki seferlerde küçük miktarlarda en fazla bir yüzlük alıyor ve Peder Juilliard'ın fark etmeyeceğini, fark etse de kendisinin bir hesap hatası yaptığını sanacağını umuyordum. Bunu ayda bir ya da iki defa yapıyordum. Eve dönüş parasını da bu sayede biriktirdim. Bunu Raphael'e anlatmadım çünkü o benden çok daha dürüst biriydi. Ama şimdi her şey ortaya çıkmak üzere. Şöyle düşünüyor olmalısınız. Aptal bir sıçandan farksız bir çocuk kasayı nasıl açar? O kadar basit ki söyleyince büyük ihtimalle güleceksiniz. Sevgili Peder Juilliard hafızası kötü olmalı. Çünkü kasanın şifresini her ay günlüğünüze yazıyorsunuz. Şifreyi ay sonunda değiştiriyor ve yeni şifre deftere geçiriyorsunuz. Günlüğünüz hep masanın üzerinde açık olduğu için her seferinde rakamı görüp ezberliyordum. Bu ayınki 20.861'di. Bize limonata getirdiğiniz gün bilgisayarınızı kullandığımız sırada görmüştüm. Ama ruhlar gezisinden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ve bu yüzden kendimi zorlayıp buraya gelmek zorundaydım. Şifreye girip kasanın kapağını açtım. İçeride 23.000 peso'dan biraz fazla vardı. Bay Marco verilecek kitap karşımdaydı. Parayı şortuma sokup gitmeye hazırlandım. Ancak tam o sırada kendimi çok kötü hissettim. Lütfen benden nefret etmeyin ve duraksadım. Pederin masanın üstünde kağıtla doluydu ve çekmecesinde bir kalem vardı. Sevgili Peder Juilliard, bu fikir o anda aklıma geldi ve çok riskliydi. Ama sizi habersiz bırakmaya, bunu kimin yaptığını düşünüp durmanızı içim el vermezdi. Ve ben de oturup bir resim çizdim. Junjun yazmayı biliyordum ve kendi resmimin üstüne adımı yazıp büyük bir ok çizdim. Peder Juilliard ona sarılıyormuşum gibi gösterdim ve onun çizdiğimi iyice anlasın diye eline kocaman bir haç kondurdum. En altta da bir sürü X çizdim. Çünkü insanlar bunu öpücük yerine kullandıklarını biliyordum. Çizmeyi bitirince kağıdı alıp kasaya koydum. Gözlerimde yaşlar birikmişti. Bu bir vedaydı. Behala çöplüğü yanıp kül olsa keyifle izleyip dans edebilirdim belki. Ama okul iyi, güvenli, sıcak, samimi, mutluluk dolu ve eğlenceli bir yer olmuştu hep. Olivia abla en iyi gönüllülerden biriydi ve ondan öncekiler de harikaydı. Peder Juilliard bana hikayeler anlatmış, karnımı doyurmuş, sık sık para vermişti. Hatta bir keresinde yanağımdan öpmüştü. Hayatım boyunca bunu yapan ilk kişi oydu. Bunları düşünürken pencereden çıkıp aşağı inmekten epey zorlandım. O sırada Raphael ve Gardo'ya yapmak zorunda olduğum şeye odaklanmaya çalıştım. Ayrıca polis tarafından yok edilen Jose Angelico'yu düşündüm ve bu sayede yola devam edebildim. Bir çöp kamyonu geçene dek bekledim. Kamyon gelip de yavaşlayınca hızla içine atladım ve geldiğim gibi kolay bir şekilde Behala'dan çıktım. Gün ağarmadan epey önce küçük odamıza vardım. Sessizce bizimkilerin yanına yattım. Rafael'in iyi bir yanında kuzenleriyle birlikte uyumaya alışık olduğu için herhalde yakın uyumayı çok sevmesiydi. Örtünün altına girer girmez bir kol uzanıp bana sıkıca sarılınca kötü kalpli, sinsi, hain ve nankör bir hırsız olduğum hissi birazcık da olsa azaldı.
O gece Raphael hiç kabus görmedi ve güneş doğana kadar enseme doğru hafif hafif soluyarak deliksiz bir uyku çekti.